Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle beraber doğal taş serimize güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bugünkü taşımız ametist taşı. Burada ametist taşının iki farklı halini görüyorsunuz. Burada bu taş işlenmiş ve böyle yuvarlak hale getirilmiş, böyle küçük bir hale almış. Burada ise mağaralardan doğal olarak çıkarılmış güzel bir ametist jeotumuz bulunmaktadır. Ametist taşı stres ve kaygıyı azaltır. Aynı zamanda negatif enerjiyi tutan kişiden uzak da tutar. Ametist taşı madenlerden jeotlar şeklinde küçük deliklerde, madenlerde çıkarılır. Böyle küçük jeotlar halinde böyle dikenli bir şekilde çıkartılır. Ve aynı zamanda çok dikkat çeken bir özelliği, ametist taşı mor renklidir. O yüzden gökkuşağının sonu olarak da bilinir. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlardaki fikirleriniz benim için çok önemli. O zaman hadi sıradaki videolara geçelim.